Kıpırdamayın. Dön arkanı. Dön, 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 dön.
Ne oluyor amirim?
Daha ne olacak, duvara slogan yazarsınız?
Biz yazmıyoruz amirim, siliyoruz.
Yok ya. Bu nedir? Dev. Dev ne demek? Ha, devrim mi yazacaktınız? Komünist misiniz siz?
Hayda, Atilla Mayda.
Devletin polisiyle hayda diye konuşulmaz.
Ya amirim vallahi yazmıyoruz ya. Siliyoruz.
Yazmaysınız, siliysiniz. Pis devrimciler.
Ya biz devrimci falan değiliz ya. Devrimin ne olduğunu da pek bilmeyiz ya.
Tamam. Demek ki öteki taraftansınız.
Yok, öteki taraftan da değiliz.
A amirim biz e, si- sizin tarafınızdayız biz.
Lan! Devletin polisine yağ mı çekiyorsun sen?
Hoppala.
Hoppala ne demek? Hoppala ne demek?
Ne oluyor Fehmi?
Bu kim? Bu da mı sizden? He? Hücre ev mi la burası?
Ne?
Amirim, bir sorun mu var? Asayiş Berkemal mi?
Var tabii. Duva- duvara slogan yazarken yakaladım bunu.
Ya Bekir Efendi söylesene ya.
Onlar yazmıyorlar, silirler amirim. Hem zaten bu evde oturuyorlar, ben tanırım onları.
Tabii tabii. Buyurun çay içelim.
Buyurun.
Buyurun.
Çay mı?
Ha?
Yok yok. Bak bu evi kaydedeyim. Attım hafızaya. Sil onu. Sil onu. Burada yazı görürsem hepinizi içeri atarım, haberiniz olsun. Haydi.
Of. Ya Bekir Efendi. Bu kadar yazı varken bizim duvardaki mi gözlerinize battı?
Ya Fehmi abi işte görüyorsun ya. Ben söyledim. A bu yazıları silin. Ama bunu da sildir. Ben gideceğim öbür yazıların hepsini sildireceğim ya. Hadi kurban olayım ya.
Allah Allah. Ya bu evimizin önünde tutuklanıyorduk ya.